Hepinize cinnetten selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor üç çekiyoruz. Sakince tabii ki de. Dostlarım, Unerilal Engine diyor. Oyun otomatik kaydetme özelliğini sahiptir. Bu gösteri sandığını görünüz oyunumuz kaydedilir. Yani dostlarım, oyun içi kötü şeyler yapmayın, kötü şeyler yazmayın, küfür etmeyin, sövmeyin falan filan diyor. Oyun içi şu an bakanlıka gönderilir. Dostlarım bakın. Bunu şeyi hatırlar mısınız bunu? Şey videosundan. E, yedi tane baklar, Hello Neighbor'da yedi tane baklar videosundan hatırlarsınız. Bunu geçen videoda görmüştük. Bir de dostlarım bakın. Bu salıncak şanslı bir salıncak. Siz şanslısınız. Bunun arkasına gidemiyorsunuz, düşemiyorsunuz. Bundan sonrasını engellemiş oyun. Engellemiş demiyorsunuz. Burada istediğiniz gibi hoplayıp zıplayabilirsiniz ama önde düşüyorsunuz tabii ki de. Ama noob'lar buradan buradan hep düşemeyi çalış buluşurlar dostlarım. Bakın dostlarım bakın. Yani size anlatayım. Bu salıncak, bu salıncak, bu salıncaktan daha iyi. Bak işte. Bakın bir de buna gidemiyorsunuz. Dostlarım, siz buradan gidemiyorsunuz ya. Ee, buradan dostlarım bakın oyunun hata vermesi. Buradan bu kadar var ya. Es, az, az, evleri az ama buradan çok. Buradan çok veriyor. Oyun geliştiricileri bakın ta nereye kadar sürdürdü. Dostlarım araba çarpsın bana. Çarpmadı. Dostlarım bir de buranın da bir sınırı var. Böyle belli bir sınırı var.
Dostlarım bakın. Dostlarım bakın, burada sınır var ama bu oyun sizi bu oyun size durun lan, bizim parmaklarımıza ne olmuş? Dostlarım, bizim parmaklarımıza ne olmuş? Bunu da bak, baklar videosuna eklemişim. Bu, bunu kimse fark etmedi. Bu bir bug değil dostlarım. Gerçekte var bu. Bug demeyelim. Bug demeyelim. Tamam biliyoruz kanka, biliyoruz. Kanka biliyoruz. Şurada bir gözlük vardı. Bug'lar videosunda. Burada bir bug'ımız vardı. Rus. Rusça yazılarımız vardı. Dostlarım ben şu an kısık duyuyorum ama siz sesli duyacaksınız. Ben tuvalete girdim. Sifonu çek. Dostlarım bakın. Bug'lar videosunu açmamışım ama dostlarım bakın. Bunların ikisini açabiliyoruz. Ama buradan sifonu niye çekemiyoruz? Dostlarım yani oyun oyunda böyle Türk bir astatlıklık olmuş. Bence bunu düzeltmeliler. Bir de Hello Neighbor battı ya. Düzeltmiyorlar artık. Dostlarım Hello Neighbor zaten battı. Düzelt. Oyunla ilgilenmiyorlar. Dostlarım bakın. Buradaki şunu da bahsetmiştim. Dostlarım bir de bakın. Ders yaptıktan sonra bu videoyu çekiyorum. Ders yaptım dostlarım. <gasps> Nimeti yere atamam. Atamam. Al şunu. Nimet. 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 Ya at şunu ya. Bu ne? Bu da gereksiz. Şunu da gereksiz. Ya hayır. Bu gereksiz değil. Bu dostlarım günah gireriz. Günah. Buna günah gireriz. Oyunda, oyunda olsak bile günah girebiliriz. Atalım çöpümüzü. Wilson'un bahçesine değildi.
Ya aldım elime. Üst, üstüne atalım. Hayır. Dostlarım. Dostlarım. İlla ki ya dostlarım. Düş. Dur ya, alıyorum. Ya alma, alma. Dostlarım almasın. Ya oğlum. Ya şunu, şunu al sana. Küfür edeceğim şimdi he. Dur küfür edeceğim şimdi. Oğlum al şunu. Al. Hiçbir şey gözükmüyor sanki ya. Dostlarım oyunda bir bug oldu. Bu bug'ları düzeltmeliler. Musluğumu kimseye atamıyorum. Gel lan Wilson. Ben Wilson'a karşı. Dostlarım. Dostlarım. Korktum. Dostlarım. Hadi. Gidelim. Hadi. Aha. Bak. Bak. Bakın. Buradan buraya çıkamıyorum. Buraya girmemi engelliyor. Bak. Bak. Oyunun bug'ları çok var dostlarım bunun. Ya bakın. Oyunda bir bug oluştu. Dostlarım. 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 Aklıma bir fikir geldi. Çok muhteşem bir fikir geldi. Bir geçen bölümde de bunu yapmıştık. Wilson'un kafasına bu çöp kutularını açacağım. Gel Wilson. Gel gel. Gel gel. Dostlarım atacağım. Attım. Dostlarım attım. Karnına atsam da. Karnına attım dostlarım. Karnına attım. Karnına attım. O çöp şişesini karnına attım dostlarım. Aa, bizim top. Dostlarım bakın. Biz bir kere ekipten biri şey, es, benim arkadaşlarımdan biri Hello Neighbor'da şunun gelmesi bug oluyor diyor. Böyle bir bug yok dostlarım. Bu bir bug değil. Tüm YouTuber'larda öyle. Sesi Gel Çocuk'ta öyle. Diğer diğer YouTuber'larda da öyle. Her şey her şeyde öyle dostlarım. Bak bakmak değil bu. Gerçek. Bug oluşmuyor.
Falan gerçek dostlarım. Evi dağıtma simülatör. Evi dağıtma simülatör. Dostlarım, evi dağıtma simülatör oynuyoruz bugün. Evi dağıtacağız. Evet dostlarım, sizlerle birlikte evi dağıtma simülatör oynayacağız. Bakın Hello Neighbor'a benziyor. Şaka yaptım dostlarım. Dostlarım şaka yaptım. Bakın şu muzu hala elime alamıyorum. Keşke bana bir şeyle üşürmeseydi. Şaka yaptım ya. Şöyle dostlarım. Şunları alalım. Dostlarım şunları alalım ve yola koyulalım. Şunları biraz daha odaya dağıtmak istiyorum. Şuraya şunu bulabilir miyim? Gel lan. Dostlarım. Dostlarım şuraya atacağım. Bakın. Saymalı. Hangini saymalı bilmem. Ama yakalarsan sizi affetmem. Dostlarım. Burada bir gözlük vardı ya. Burada bir gözlük vardı. Bir de burada yemek vardı. Gözlük. Dostlarım bakın. Oyunun yapımcıları keşke zırh etseylerdi. Ben bu gözlüğü giyerdim. Dostlarım artık şu muzu atmak istiyorum ama atamıyorum hiçbir yerde. Nimeti. Hadi muz ye. Bak bunda da, bunda bak bu bozuk değil. Bunu buzdolabına koyalım. Çünkü çöpe atamıyoruz. Çöpe atınca oyunda bug oluşuyor. Dostlarım aklıma çok iyi bir fikir geldi. <laughs> Dostlarım gördünüz. Süt falan filanın üstünde televizyon. Ve şunu alın size dostlarım, yeni ev. Anneme bunu söyleyeceğim. Babama bunu, Hello Neighbor'a bunu göstereceğim. Babama, yani eski babama, ona baba demeyeceğim. O bana ihanet ediyor. Dostlarım, şunları alalım. Böyle evi dağıtma simülatör oynuyoruz.
Sesim kısık konuşuyorum aralarda. Özür dilerim, alışkanlık işte videolarda. Şimdi sesli konuşmaya da alışacağım. Hadi. Evi dağıtma simülatör. Hadi. Hello neighbor. Kafana. Gel lan. Attım dostlarım. Kafasına. Burnuna attım. Ne oluyor lan? Dostlarım.
Biz vampiriz. Köylüleri gizlice öldürmemiz gerek.
Dostlarım.
Hayır, ben köylüleri açık bir şekilde öldürmek istiyorum.
Korktum lan, reklam girdi.
Hadi köylülerin görevleri tamamlamalarını engelleyelim.
WePlay oynamıyorum zaten. Çok kötü oyun. Dostlarım siz de WePlay oynamayın bence. Çok saçma. Ya bir simsimiden çalıntı resmen. Simsime. Bir sürü oyundan çalıntı yapmışlar. Aman güzel yavaş yürüyü kendileri yapmışlar. Ama bakın sohbet simsimiden çalmışlar sohbeti. Sohbet oyununu. Bir de şeyi e, katil kimi Among Us'tan çalmışlar. Gel lan Wilson. Gel sana. Gel sana şeker vereceğim. Gel. Sana şeker vereceğim. Wilson. Gel sana şeker vereceğim. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel lan. Şeker vereceğim oğlum. Dostlarım şeker vereceğim istemiyor. Tamam istemesin. Ben de başka çocuklara veririm. Dostlarım. Şaka yapıyorum ya. Wilson neden şeker vereyim babama? altmış yaşında adam. altmış yaşında adamlar şeker yiyor. Ama şeker hastası olanlar sizi unutmadık. Şeker hastası olanlar buna alınmasın. Alınmasın dostlarım. Dostlarım. Bunu söndürebiliyor muyuz? Dostlarım bunu... Ne oluyor lan? Aa dostlarım. <gasps> Bunu vurdum. Bu ne lan? Dostlarım baklar video. Baklar videosu. Çok özel bir bug buldum. En nadir eşyayı topladım dostlarım. Oyundaki en nadir.
Dostlarım başlığına başlığını koyduktan sonra şey yaparım. Parantez iki tane bug keşfettim. Bug keşfettim yazarım. Çünkü bunun ne işe yaradığını bilmiyoruz. Wilson gel. Wilson. Gel lan Wilson. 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 Gel kafana. Dostlarım. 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 Ne oldu lan Wilson? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ol. Dostlarım çok nadir bir eşya bu. Bu da nadir bir eşya. Gözlük de nadir bir eşya. Şimdi başka bir bug vardı. Onu göstermemiştim. Yeni öğrendim o bug'u. Dostlarım bunların bu, bu kitaplıkların arasında bir gizem varmış. O bug neymiş? Bir portakal giya benzeyen bir şey varmış. Bakalım. Dostlarım var. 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 Dostlarım bakın. Bu arada bak ben bir şurada da bakarım. Şuraya da bakarım. Nerede o? Var dostlarım, var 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 var. Bakın portakala benziyor. Dostlarım var. Dostlarım var. Var. Portakal. Portakal var orada. Portakal orada kal. Portakal orada kal. Jetona benzemiyor mu? Jetona. Dostlarım jetona benzemiyor mu? Altın jetona. Altın jetona benzemiyor mu dostlarım? Dostlarım altın jeton. Dostlarım bununla araştırma yapacağım. İnternetten Hello Neighbor bug'larını. Dostlarım bakın, Türkiye'de en çok en iyi Hello Neighbor bug'larını bulan biziz. Ama şu anlık sadece kırk bir abonemiz var. Abi şu aboneleri yükseltelim. Abi bin yüz abone falan olalım. Bari yüz abone olak be. yüz abone. Dostlarım yüz abone olarsak olursak ne yapacağım söyleyeyim mi? Minecraft'ın Dostlarım ne yapacağım söyleyeyim mi? Minecraft'ta dünyanın en güçlü araçlarını nasıl alınır videosunu göstereceğim, yapacağım. Bir de böyle dostlarım efsanevi avcıları videoları çekeceğim. Ama yüz abonede. yüz abone olalım. Size yemin ediyorum ki, yemin ediyorum yapacağım. yüz aboneye ulaşalım sadece. Bir yüz abone. Bir de dostlarım bir bak varmış. Bir bak varmış. Buradaki siz dostlarım şu muzu görüyor musunuz? Şu an kamera hatası benim görmüyor olabilirim. Çünkü ben dostlarım ben çünkü e, göz hastasıyım. Benim gözlerim bozuk dostlarım. Bir yıldır bile. Bir yıldır gözlerim bozuk dostlarım. Hatta iki yıldır, üç yıldır. Üç yıldır gözlerim bozuk dostlarım. Dört, dört, üç yıldır gözlük takıyorum. Çok üzgünüm. Ama bakın ben kendime gözlüğü yakıştırıyorum dostlarım. Gözlüklü yüzümü zaten biliyorsunuz. Ben kendime gözlüğü yakıştırıyorum dostlarım. Ben kendime eskiden dostlarım. Ben eskiden kendime tipsiz derdim. Sen çok yakışıksızsın derdim. Lan dur. Ama şimdi gözlük olunca ben çok yakışıklıyım demeye başladım. Ama yok. Yok bir şey dostlarım. Sadece ben kendimi beğeniyorum. Arkadaşlarım, arkadaşlarımdan arasından ikinci ilk dostlarım. Hatta ben sınıfta ilk gözlük takan öğrenci oldum. Wilson gel lan, gel gel. Wilson. Wilson. Wilson gel. Şeker vereceğim lan. Dostlarım bu video bu kadar olsun ya. Kış. Evet dostlarım bu videomuz da bu kadar olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bütün videolara beş like gelsin. Görüşürüz. Bay bay.